Hep bizim işler, bugün sizlerle birlikte yeni ajan Gekko'yu tanıtıyoruz. Ben size demiştim yeni ajan Gekko geldiğinde tanıtacağım. Bir de yeni oni setine bakacağız. Videoya geçelim. Arkadaşlar ilk şekilde e, ilk özelliği arkadaşlar geldik şimdi. İlk bir özelliği sağ, yani bu. Bunun adı neymiş?
Ee, o pofuduk tarlası.
Pofuduk tarlası. Galiba bu zehir arkadaşlar. Bakın canınız çok hızlı götürüyor. Bu diğer düşmanlara göre bir saniyede falan e, senin canını otuzu azaltabiliyor. Bence çok iyi bir ajan. İkinciye geçelim. Siz de puanlarınızı yazabilirsiniz. Bu kankuş. Bu kankuş Spike'ı kurabiliyor.
Çözebiliyor.
Yani çözebiliyor. Yani mesela siz side'a gireceksiniz. Şuradasınız. Spike şurada sizin yerinizi çözebilir. Ondan sonra bir de bunu toplayabiliyorsunuz. E, maçta üç kez kullanabiliyorsunuz. Diğeri
Üç kez değil, sınırsız.
sınırsız mı? Ben onu bilmiyordum.
Anne sadece ultiyi iki kez ork düşüyor.
Şimdiki ise bakın bu size şaşkın.
Şaşkın.
Bu size geldiğinde sizi şey yapıyor. Öyle. Nerede? Bir daha atayım.
O pofuduk tarlası. <laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Bu düşmanları kör ediyor arkadaşlar. Öyle pis kör ediyor ki kendine zarar veriyor ve
Düşmanlara tükürüyor.
evet. Dur bakalım. Bana ne Allah.
Bence ultiyi tanıt.
Tamam, şimdi ultiye geçelim.
Ultinin ismi Zorba.
Ulti zorba. Arkadaşlar bu zorba size şey veriyor. Sizi üç metreden bile şey yapıyor. Alıkoyuyor. E,
Sen şunu bir tut, ben bir şeye bakacağım. E şimdi arkadaşlar bu bize de zarar verebiliyor aslında. Bu, hatta ben dokunmuyorum, bakın kendisi bile gidiyor.
otomatik.
Bakın. Bakın durun.
Bu sizi üç metreden,
Size, size bile bu zarar verebiliyor.
yani sizi üç metreden bile alıkoyuyor.
Yani,
Elinize silah alamıyorsun.
yani,
on saat.
yani bu size bile Şey yap, alıkoyabiliyor. Yani bir de bunun kullanımı da çok kolay olduğu için. Kısaca kısaca bu ajan çok güzel bir ajan.
Bence güzel bir ara.
Şu da Molotov gibi, kısaca ben anlatayım. Fazla kardeşim anlat anlatamadım. Yani bu bir de çok yani Sky kurdunun bir değişi. Çok da uzağa atlayabiliyor. O da çok güzel.
Bence çok başarılı karakter. Neyse biz en iyisi on sete geçelim.
Oni setini şimdi bakalım bir, bir dakika.
Aç on setini. Mağazayı açalım.
Bakın size böyle yapıyor. Şu an
Elinize çok kötü bir alıkoyma yapıyor ve siz o, o adamı öldürebiliyorsunuz.
şöyle güzel bir şey de var. Bir maçta iki orb kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Zorbayı alabiliyorsunuz. Şimdi on ikiye geçelim bence.
Oni bir o kadar. Arkadaşlar yeni oni sette böyle. Bunun parası bence yani bence o kadar yüksek olmasaydı alınırdı.
Bu Oni setinin eski fiyatı.
Yani çok yüksek.
Bu Oni hayır yüksek değil. Bu eski Phantom'la Oni setinde bile aynıydı. Ama şu Onimaru Kunitsuna e, beş bin üç yüz elli Valorant Point olduğu için bayağı pahalı. Şöyle bir gösterelim.
Bence çok güzel bir şey olabilir ama yani biraz parası çok.
Ama paketle ücretsiz olduğu için e, o çok güzel. Bu da Vandal.
Renkleri de böyle göster.
Ee, öbüründe rengini fazla sevmemiştim ama bu güzel olmuş. Şimdi bir de mağazaya şu da geldi. Blup blup Vandal'la. Blup blup blup. Vandal da geldi. İstersen başka ne gösterelim?
Yağmacı seviyor. Başka bence bu kadar olsun.
Tamam.
Bir de ajanlarda da artık gözüküyor.
Görünümü de güzel. Bak kapatıyorum videoyu.
Kapat.
Tamam.